Herkese merhaba. Ameliyatım Lütfü Çapraz Mezardan Hoşçakal. Sabun, peçete, tabak, karabiber, su.
Sayın bilim insanı, karabiberi ne için kullanacaksınız?
Mikrop olarak
Mikrop olarak. Peki bu deneyin amacı ne?
mikroplardan korunmak.
Mikroplardan korunmak. Tamam, yapalım, ben çok merak ediyorum. Önce su koydunuz. Evet. Şimdi karabiber. Ben de size yardım edeyim. Daha hızlı olsun. Tamam, yeterli. Önce bakalım. Bakabilir miyim parmağınıza? Ay, bir sürü mikrop geldi. Temizliyorsunuz. İyice sabuna batırdınız. Ah, ne oldu?
Gitti.
Mikroplar kaçtı.
Evet, mikroplar elini güzel yıkayacak.
O zaman ne yapıyoruz?
Elini güzel yıkayacak. Sıvı olsun patınca hasta olmayız.
Elimizi güzelce yıkayıp sabunlarsak hasta olmayız. Teşekkür ederiz bilim insanı.
Hasta olmayız.